Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü 3. sınıf öğrencileri tarafından düzenlenen söyleşide emekli öğretmen Emine Beşe tecrübelerini paylaştı. Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Bölümü öğrencileri sosyal sorumluluk projesi kapsamında Onlar Hayatın Öğretmeni konulu söyleşi düzenledi.
Onu yerine gönderip biz de cehenneme giden şu dünyamızı cehennemden geri çevirmeye muvaffak oluruz umuyorum.
Onlar Hayatın Öğretmeni konulu söyleşinin konuğu Emine Beşe oldu.
Nasıl ki insanlık alemi sıtma ile savaşırken bataklıkları kuruttu. Şimdi de biz buna savaş demeyelim yine. Savaş çok çirkin bir şey.
Beşe tecrübelerini paylaştı. Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde gerçekleşen konferansa Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü hocaları ve çok sayıda öğrenci katıldı.
2 gün suyun içerisinde kalıyor. Su değiyor. Ondan sonra suyunu boşaltıyoruz. Bunu evimizin çok sıcak değil, çok soğuk da değil, belirli bir ortamında bırakarak önce şu soğan kendi köküyle kendisine bir altyapı hazırlıyor.